Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yunus Emre ve biliyorsunuz bugün çok özel bir videoya karşınızdayız. Bir yıl oldu, bir yılı da geçti. Bugün kim var yanımda? Ta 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 ta.
Merhaba arkadaşlar, video like atmayı, kanala abone olmayın, videoyu hype'landırmayı unutmayın. E, hype'larsanız beni, bizi bu YouTube'u bu kanalı takip edenler yeni videoyu kaçırmazlar. Ee, biraz
Arkadaşlar yüz kırk beş abone olmuşuz, size çok teşekkürler.
bir an dilim don.
Like atın, kanala abone olmayı unutmayın. yüz ellinci abone olmamıza çok az kaldı.
Bir an dilim sürüldü.
yüz elli abone olun. Ve arkadaşlar bugün öyle bir challenge geliyor ki. Saklambaç tamam serimizde ama şöyle bir şey var. Ayaz, Ayaz kim? İlkten kim olsun? Ve bu videonun ilk şeyi saklambaç şeyi ben olayım. Telefonu çıkart Ayaz. Zamanlıca git ve bir dakika süre yap. Bu da bir dakika süre içinde bir iyisini bulmaya çalışacağız.
Süre kurma uygulaması.
Ver, ver bakayım arkaya bak. Saate basıyorsun arkadaşlar.
Burada bir saat aya zaman.
Zamancımız.
Zamancı.
Dakika diyorsun. Sıfır. Diyorsun ona son.
Oğlum bu bir saat, bir, bir, bir saniye olur lan.
Dur.
bir on bir. on bir on. bir on bir. on bir on. Bu ne oğlum?
Ve arkadaşlar bakın bir dakika yaptık videoyu.
Bir dakika.
Bakın gözünüzün önünde bir dakika. Ve bu bu inı ilkten Ayaz şey yapacak ve Ayaz beni bir dakika içinde bulmaya ve bulamazsa da ee, büyük bir şey yiyecek. Ceza almayacak da şöyle bir challenge düşünüyorum ben. Bu şeyi seri beş geç beş geç yapacağız. Bu e, ilk üç kazananı lider olacak ve puanlama tablosuna geçecek ve kazanan ve öteki videoda challenge düşünüyoruz. Ben bir challenge düşüneceğim. Hani acılı cips vardı, hani yeme şey, onu yapabiliriz. Değil mi Ayaz? Onu yapma şansımız var.
O, o da olabilir.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Videoyu hype'landırmayı unutmayın.
Sensin. Ayaz, hazır mısın beni başlama kayıt değil lan oğlum.
Ee, kayıtı başlatıyorum o zaman. Ha.
Şimdi
Oğlum bir dakikada bulmaya çalışacağım ya, ben de bir dakikaya bakacağım.
kanka tamam da ilkten yirmiye kadar sayacağız, ondan sonra başlayacağım.
O tamam, öyle olsun bari.
Sen de telefonu tut ve başla.
İki telefonu aynı anda tutuyorum, aman yarabbim.
Evet. Hadi say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağ sobe saklanmayan ebe. Başlatıyorum. Başlatıyoruz arkadaşlar. Evet.
Durdurdun. Tekrardan say. Başla.
Oğlum beni arayan yok. Bu, bu saat ne lan?
Aga sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki oğlum.
Ne alaka oğlum, dur. Oğlum on saat zamanlayıcı kim kurmuş?
Elim mi çarptı oğlum, ne oldu?
Ha yok, herhalde elin çarptı. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Şimdi başlıyor challenge'a. Pardon.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. yirmi, e, bir dakikayı başlatalım. Bastım. Hadi bakalım. Ee, e, evet. Nereye saklandın lan? Yeah. Moletikofo, motikofo. Hmm. Oğlum çoktan kırk saniye kaldı lan. Nereye saklanmış olabilir? Oğlum bu ön, ön tarafa mı saklandı lan? Araba geliyor. Ya yirmi saniye ne abi ya?
Hayır ya.
Sobe. Oğlum şu telefonu al, bana bir şey oldu.
<laughs> Kaçıncı saniyede buldun beni?
Tamam.
Altıncı saniyede bulmuş ya. Altıncı saniyede bulmuş. Ver bana şimdi, bir sıra bende.
Oğlum bir saat, oğlum ben bunu dokuz saat yapmadım lan. Sadece bir saat yaptım ha.
Tekrardan dur. Bir dur oğlum. üç arkadaşlar sayıyorum. üç bir başla. yirmi yirmi saniye kadar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve bitti. Ve challenge'ımız başlasın. Başladı. Neredesin bakalım Ayaz Bey? Arkadaşlar yakınlaştıracağım, durun. Hani iyice birazcık şey yapalım. Neredeymiş o ya? İnşallah güzel bir yere saklanmış diyeceğim de şimdi. Ananı sikeyim. <laughs> Arkadaşlar. Lan onu ebelemedin.
Tamam kazandı sayalım. Kazan.
Ebelemedin ebe.
Oğlum.
Ebelemedin.
Lan. Ulan o kadar ittim.
otuz bin arkadaşlar.
Ne otuz beş saniyede.
Maalesef bir sıfır öne geçtim.
Oğlum ittik diye bir şimdi bu.
Ayaz beni ee, Ayaz beni ebeledi.
İttik. Ama yine de kazandık.
Bakın şöyle bir kural var.
Kazanamadık.
Ayaz beni ebeledi. Ya ben onu ebelediysem sayı bana geçiyor.
E, ben ittim. Yine de sen kazandın. E, bence bir boka yaramadı.
bir sıfır öndeyim. Şimdi ve ikinci oyunumuza geçelim. Buradan bir artı ulan yirmi dokuz saniye.
O ne ulan? Bir yapıyoruz ve
sıfır sıfır ve başlat bakalım Ayaz'cığım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şunu diğer elime alayım.
üç, iki, bir başladı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Başlat. Oğlum bu ön tarafta mı saklanıyordur la? Koşan mı var lan? Yo. Öf, ulan video çekiyoruz. Adam saklandığı yere bak. Araba arkası saklanma. Arkaya saklanma. Ulan nerede o zaman adam? Ne diyorsun ama? Beyaz arabanın arkasında ne oğlum? Bay çocuğun diyeceği şakayı. Çocuk ırkçılık şakası yaptı. <laughs> Ne diyorsun abi? Abi bu nasıl bir hile gözün? Oğlum saniye bitmeden yakala, saniye bitmeden yakalasaydım.
Ve arkadaşlar iki sıfır öne geçtim.
O kadar yandan geçen abiler dedi arabanın arkasında. Vallahi yine de kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın, kanala abone olmayı unutmayın.
Ben şunu bir sıfırlayayım. Oğlum yine başladı lan, dur. Sıfır tamam.
Tamamdır. Ben bu sefer yapıyorum. üç, iki, bir. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi. Önüm arkam sağ solum sobe saklanmayın be. Ve süreyi bastı. Attım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ulan ben bunu bir bakayım. Oo. Ve kazanan Yunus Emre Çakıcı oluyor üç sıfır. Arkadaşlar yine bir challenge kazandık. Yine arkadaşlar kazandık.
Kafayı yiyeceğim vallahi yanlışlıkla.
Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni saklambaç videosu eskileri geri dönmeye başladık.
Videoyu hype'landırmayı unutmayın. Bizi takip eden arkadaşlar yeni videoları yeni çok yeni bir şekilde fark eder.
Ve özel bir challenge yapacağız. O özel challenge'ın adını ben biliyorum. Arkadaşlar hani mor bir cips var, mor bir cips vardı ya, böyle acılıdı.
Of, bunu bunu kapatmayı unutmayalım.
Mor bir cips vardı arkadaşlar.
Tamamdır.
Mor bir tane cips vardı. Onun şimdi şey yapıyoruz. Ve Premium Hot Challenge. Ve içinden bak o video kısa olabilir ama acı olacak. Acıya dayanma challenge olacak.
Oğlum başlatmıyorum ama
Ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun ve bay bay. Dikkatli olun kendinize. Ayaz ne demek istiyorsun?
Videoyu kanala kanala abone olmayı unutmayın.
Takipçilerimize.
Videoyu takip etmeyi unutmayın. Bu güzel videolarımızı her zaman takip etmeyi unutmayın. Videoyu hype'landırın. Çünkü bizi takip eden çoğu takipçimiz video yeni videoları çok erken bir şekilde fark edebilir. Kimi yedide videoyu çeker, video izler, kimi sekizde izler.
Evet.
Herkesin kendi zevkine göredir.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Allah'a emanet olun ve bay bay.